Diriliş Saati. Yazan Erdem Beyazıt. Ey bir emre hazırlanan simsiyah gecede, karanlığı emip emip de gebe kalan, ey her depremden sonra biraz daha doğrulan, herkesin veba girmiş bir şehrin hem halkı hem seyircisi olduğu bir günde, ey düştüğü yerden kalkmaya hazırlanan ülke, her damlası bir zafer müjdecisi, bir posta eri gibi yağmur yüzümüze değince çıkacağız yola. Çıkacağız yola hesap günü gelince, yağmur yüzümüze değince, güneş bir mızrak boyu yükselince.